Okay, alhamdulillah. Uh, my dear, first congratulations for your grandson.
Yesterday I got a grandson. Tomorrow my daughter is going to give me a granddaughter.
And um, they asked me if uh, they can share it because it will be also in Malaysia in the...
Okay, because we already paid for it, right? But anyway, I ask, I ask, I have to ask my daughter and my my my.
Yeah.
my I will.
Selam aleyküm.
Okay. Waalaikumsalam. Bye.
Bye bye. Bunu e, kraliçe için hazırladık. E, Ramazan'da misafirlerine takdim edecek. Seccade, tesbih ve Kur'an-ı Kerim'den oluşuyor. Bilirsiniz, bu kutuyu biz kendimiz yapıyoruz. Onların profesyonel resimleri var bizde. Atayım size isterseniz. Bağımsızlık günü mü? Ee, annem bana bir gün e, telefona bir mesaj geldiğini söyledi. E, Malezya'dan olduğunu söyledi. Ve yardımcı olabileceğim bir konu var mı diye bana sordu. E, mesajı okudum. Kendisine cevap verdim. Aradan bir müddet geçti, Ramazan geldi ve bana dedi ki ben Ramazan e, için sipariş vermek istiyorum dedi misafirlerime. dört yüz adet kutu istiyorum. İçinde seccade, Kur'an-ı Kerim, tesbih vesaire olsun dedi. Ben profil resmini görünce e, merak ettim kim bu diye. Ve e, ismine baktım. E, Tengku Azizah diye karşıma Malezya Kraliçesi çıktı. Ben tabii o an bir şok oldum. Hani Malezya Kraliçesiyle mi şu an ben görüşüyorum? Hani ne zamandır onunla mı görüşüyorum diye. Kendisini hemen aradım. Ee, sana dedim bir şey sormak istiyorum dedim. Ee, siz dedim Ma- e, Malezya Kraliçesi misiniz? Evet dedi prenses dedi. Nereden dedi öğrendin? Dedim ki Google'dan öğrendim dedim. Ee, yani çok memnun oldum dedim. Ee, majesteleri hani sizinle birlikte tanışmak, çalışmak çok büyük bir zevk. Ve bu süreçten itibaren Kendisiyle sürekli iletişim halindeyiz. Türkçe'de onu. Bağımsızlık günü mü? Bunun dışında e, tüm Arap ülkelerine ürünlerimiz gidiyor. Katar, Mısır, Dubai, Bahreyn, Umman, Libya, Cezayir, Senegal, aklınıza gelebilecek bütün e, Afrika ülkeleri şu an e, bizim listemizde. Şu an on üç kişilik bir ekiple çalışıyoruz. E, herkesin çalışma e, alanı ayrı. Seccade diken ayrı, tesbihçisi ayrı, Kur'ancısı ayrı, dokumacısı ayrı. Hepsinin ayrı bir görevi var. Bizler için çok onur verici bir duygu, gurur verici bir duygu. Özellikle Akçaabat'tan bunun ta Malezya'ya, kraliçeye gitmesi inanılmaz bir onur bizim için, inanılmaz bir gurur bizim için. E, tabii ki Türk ekonomisine de katkısını e, kesinlikle e, azımsayamayız bunun. Kraliçe Türkleri çok seviyor. Türkiye'yi çok seviyor. E, şu an bizim e, bu çalışmalarımızın haricinde e, uzun zamandan beri hayalini kurduğumuz bir e, oluşumumuz olacaktı. Kahire'de, Mısır'da, Kahire'de, ortada bir e, şubemizi açmak üzereyiz.